Ya benim arabaya da bakın. Şey şunları. Bunlar da ince. Bunları şunun üstüne. Bak şimdi. Tamam mı?
Ayşe'nin Biraz sonraki gideceğimiz eve geldik.
Bak sana misafir getirdim.
Müsait misin? Neredesin? Selamünaleyküm. Aleykümselam canım. Ne yaptın? Belediyeden geliyoruz. Geçen bize gelmiştin ya. Ne? Ne?
Kim eziyor lan? Ne geziyorsun şimdi hatta? Ne geziyorsun? Köye götüreceğini.
Eyvallah, sağ ol, yeter.
Ben İsmail Bal, Yozgat Belediyesi Sosyal Yardım Birim Sorumlusuyum.
E, yapılan hizmetlerinizden bahseder misiniz?
Yapılan hizmetlerimiz kısaca şöyle, e, sıcak yemek hizmetimiz mevcut. Bunun yanı sıra günlük ekmek hizmetimiz mevcut, berber hizmetimiz mevcut, e, kırtasiye hizmetimiz mevcut, hoş geldin bebek çantamız mevcut.
Yozgat Kart var galiba.
Yozgat e, kart e, hizmetimiz mevcut şu anda sahada. Aşevimiz e, günlük sıcak üretimi yapar. Yaklaşık e, yüz elli aile altı yüz kişilik yemek çıkarır günlük. Ve e, çıkan günlük yemeklerimiz yüz elli aileye her gün kendi evlerinde e, kendilerine götürülür, kendilerine ikram edilir. E, yani şunu diyebiliriz gönül rahatlığıyla, e, yüz elli haneye günlük sıcak yemek ve sıcak ekmek hizmetimiz mevcut.
Tespitler nasıl yapılır?
E, tespitlerimiz şöyle, e, öncelikle biz e, iki türlü çalışırız. Vatandaşın kendi beyanı ya da daha doğrusu kendi başvurusu ve bunun yanı sıra muhtarların ve e, Yozgat halkından gelen talepler doğrultusunda e, öncelikle çalışmalarımızı başlatırız. Eğer vatandaş kendi gelmiş ise, kendi müracaat etmiş ise e, iletişim bilgilerini, adres bilgilerini alıp sosyal inceleme ekibimiz vatandaşımızı kendi evinde ziyaret eder. Ziyareti sonrasında evdeki raporlarımızı tutar. Evdeki raporlarımız şöyledir. Ee, evin durumu, evin fiziki şartları, kullanılan eşya, eve giren gelir, e, bunlar tespit edilir. Sonrasında gelip kullanmış olduğumuz İçişleri Bakanlığı'na ait SOYBİ sistemi diye bir sistemle vatandaşın mali verilerini incelemesini yaparız. Sonrasında e, oluşturduğumuz komisyon ile, komisyon kararı ile vatandaşa e, gerekli ya da istediği hizmet neyse sunulur ya da reddedilir. Berber hizmetimiz de mevcut. Evde berber hizmetimiz. Berber hizmetimiz de şu şekilde, e, evinden çıkamayacak durumda olan, yaşlı olan, işte hasta olan, yatalak olan insanlarımıza, mali durumu yerinde olmayan insanlarımıza günlük berberimiz yaklaşık şu anda e, altmış kişi diyebilirim. altmış kişilik bir e, grubumuz var. Berberimiz belli periyotlarla e, bu insanları ziyaret eder. E, gerekli saç sakal bakımını yaptıktan sonra e, Tekrar e, iş yerine döner. E, berber hizmetimizden şu anda vatandaşlarımız çok çok memnun. E, zaman zaman işte belli periyotlarda gider ama bayramlarda, bayram öncelerinde öncelik veririz. Bayram tıraşı malum bizim hani işte bayram için çok önemlidir, bizim için çok önemlidir. E, bayram tıraşlarını da yapar bitiririz.
E, belediyemiz e, sosyal belediyecilik alanında da üstüne düşenleri fazlasıyla yapmaya çalışıyor. Daha önce değişik şekillerde yapılan sosyal yardımlar vardı. Koli dağıtımı gibi, ekmek dağıtımı gibi, yemek dağıtımı gibi. Bu sene bunları biraz daha e, kontrollü, kurallı, biraz daha insan onuruna yakışır şekilde yapabilmek için yeni bir düzenleme yaptık. E, seçimde de zaten sözümüzdü. Seçimlerde Refah Kart diye onun ismini koymuştuk ama sonrasında biraz daha kucaklayıcı, kapsayıcı olsun diye e, ismini Yozgat Kart olarak değiştirdik. Şu anda e, dört yüz elli kişiye e, Yozgat Kartı verdik ve ailelerin gelir durumuna göre, ailedeki birey sayısına göre e, değişik miktarlarda yükleme yapmak suretiyle aylık olarak e, bu sosyal yardımlardan faydalanmalarını e, sağlıyoruz. Bu çünkü biraz daha insan onuruna yakışan e, bir durum oluyor. E, dört yüz elli aileye şu anda Yozgat Kartı dağıttık merkezde. Ee, yaklaşık iki yüz tane daha müracaat var. Onlar değerlendiriliyor. Onlara da bu sosyal yardım kartını e, dağıtacağız ve bu şekilde ailelerin e, gündelik hayatlarını devam ettirmeleri noktasında biraz daha onlara yardımcı olmuş olacağız. Ama bununla birlikte e, durumu fena olmadığı halde, biraz iyiye yakın olduğu halde ya da geçinebilecek durumda olduğu halde e, yaşlılık, hastalık gibi sebeplerle e, yemeklerini yapamayan vatandaşlarımız var. Onların da evlerine ki altı yüz elli aileye günlük yemek gönderiyoruz. E, bu ailelere ekmeklerini de gönderiyoruz bunların. Bu şekilde e, yardımcı oluyoruz. Tabii dönemsel olarak e, okul yardımlarımız var, çocuklara yönelik olarak giyim yardımlarımız var. E, ve bu alanda sosyal belediyeciliği en güzel şekilde yapmaya çalışıyoruz.
Ya benim arabaya da bakayım.